Merhaba arkadaşlar, işte yepyeni bir vlog yayınıyla sizlerleyiz. İşte neredeyim? Chiang Mai'nin kalbi. Büyük Kapı dedikleri Phraya Gate'in önünde işte bu harika alandayım. Arkamda işte görüyorsunuz Chiang Mai'nin genelinde sık sıklıkla karşınıza çıkacak bir manzara noktalarıdır. İşte bu şekilde böyle nehirler, fiskiyeler, işte gezinme alanları, park alanları, dinlenme alanları. Yani oldukça güzel bir şehir. Yeşil doğasını koruyan, barındıran bir şehir. Çevresi ormanlarla kaplı olan bir şehir Chiang Mai. Yani aslında Tayland'da görülebilecek en güzel şehirdir.
3, 2, 1.
İşte biraz yürüyelim. Nasıl bir yer? Turistik bir nokta. Burası aslında eskiden bir kaleymiş. <clears throat> Bu kalenin duvarları korunmuş, koruma altında. İşte güvercinler çoğunlukla yuva yapmış. Bu her yer güvercin. Göz alabildiğimiz her yer güvercin. Bakın işte insanlar hatıra fotoğrafları çekiyorlar. Oldukça fantastik. <laughs> Biraz da böyle bakınca azıcık da Sultanahmet'i anımsatıyor. Biraz üstlerinden yürüyelim. Evet, kuşlar her yerde. İşte karşıda bir Starbucks kafe. Hello, Sarıka. Evet, kuşlar da bizlerle <laughs> oldukça fantastik. Bir taraftan da yiyorlar. Kuşlar, güvercinler. Burası büyük bir meydan. Bazı zamanlar burada caz gösterileri, sanatsal, kültürel faaliyetler yapılıyor. Evet, işte burada da buranın tarihi anlatılıyor. Doğu duvarları şehrin ve 1296 yılında Kral Mangrai tarafından yapılmış. Chiang Rak taraflarındaymış esas bölge işte vesaire vesaire. Yani burada kalenin bir nevi geçmişi anlatılıyor. Evet, 1985-1986 tarihinde de işte restorasyonla birlikte bir arkeolojik çalışma yapılmış burada. İşte kapı bu şekilde, büyük kapı dedikleri ve karşıda Sunday Market'in kurulduğu alan. Büyük bir yol ve bu cadde üzerinde büyük pazar kuruluyor. Yani Covid döneminde bile kapanmadı. İşte etraf Evet, işte gelelim Sadet'e. Tayland'ın kuzeyi mi, güneyi mi? Yani aslında gezerken nereleri tercih etmeli, neler yapmalı, nereleri gezip görmeli? Yani bütünüyle Tayland aslında başlı başına bir macera. Her anı, her şehrinde, her noktasında ayrı güzellikler, ayrı heyecanlar, ayrı keyifler, yani mutluluğun, huzurun diyarı bu ülke. Ben inanılmaz kendimi bu ülkede enerjik ve genç hissediyorum. Aynı 90'ların ruhunu yaşıyorum bu ülkede. Ve bu beni ayakta tutuyor ve inanılmaz bir enerji harcıyorum aslında, yorulmuyorum. Ama nedense hani ülkemde bilmiyorum, belki işte psikolojik sebepler, sosyal sebepler, ekonomik sebepler insanı yaşlı hissettiriyor. Yani yaşını hissettiriyor, yoruluyorum. Ama bu ülkede yorulmuyorum. Bakın 1000 kilometre yol sürüş yaptığım motorla günler oldu. Ama aynı anda motorumu bırakıp otelime yerleşip ufak bir duşumu aldıktan sonra bar ve gece hayatına aktığımı da biliyorum. Yani daha <laughs> ne diyebilirim? Açıkçası sizler de eğer bu ülkeye yolunuz düşerse bunu hissedeceksiniz. Ama tabii ki insanlar belirli yerlerle kendilerini kısıtlayarak aslında Tayland'ın çok farklı bir yüzünü görüyorlar. Aslında bilinmeyen, çok farklı güzellikleri olan, harika deneyimler yaşayabileceğiniz farklı bir yüzü de var Tayland'ın. İşte gelin biraz bunlardan bahsedelim. İşte bundan bahsederken biraz gezelim, hem etrafı çekelim, hem de diğer taraftan Tayland'ı nerelere gezmeli, nerelere görmeli biraz da bunlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar, Tayland dediğim gibi fantastik bir ülke. Şimdi tatil planı yapıyorsunuz, bu ülkeye gelmek istiyorsunuz. Genel olarak gelenler Phuket, Pattaya, işte Bangkok üçlemesi şeklinde bir tatil planı oluşturuyorlar. Şimdi burada aslında doğru yapılanlar da var, yanlış yapılanlar da var. Doğru olanlar kısmı olarak değerlendirilebilir ama ben kendi edindiğim tecrübe ve deneyimlere göre aslında yapılabilecek en güzel tatil planı özellikle deniz, plaj ve tropik bir deneyim yaşama üzerinde duracağım. Nerede yapılabilir, nereleri keşfedilebilir, nerelerde tatil için tercihte bulunmalı. İşte biraz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın, şimdi Phuket güzel bir şehir. Ama eğer Bodrum'u bilenler varsa Bodrum'un Temmuz ayındaki hali neyse Phuket aslında o. Tabii ki görülmeli mi? Görülmeli. Ama uzun bir tatil planı yerine bunu daha da renklendirip daha güzel bir deneyim yaşayabilirsiniz. Bakın, eğer vloglarımı izliyorsanız Sıklıkla Koh Phangan Adası diye bir yer var Tayland'da ve karşısında Koh Samui Adası. Bu adaları daha çok tercih ettiğimi göreceksiniz. Ben şahsi olarak çevremde de Tayland'a sıklıkla gelen ve ağırlıklı Phuket'i tercih eden, Pattaya'yı tercih eden arkadaşlarım ve çevremi bu adaları <laughs> sevdirdim ve bu adalı yaptım ve çoğunlukla tatile geldikleri zaman bu adaları tercih ediyorlar. Ve şimdi gelin de bunun biraz da sebeplerinden bahsedelim. İşte bir kapıdan çıktık. Yol boyunca ilerliyoruz. İşte gidelim. İşte arkadaşlar, adalar neden güzel? Öncelikle bu çevreye bakalım. Bu geçen günkü burada oturmuş olduğum kafe. Yağmur yağıyordu tabii ki. Sığınmak zorunda kaldım. Ve oradan da ilerliyoruz. İşte görüp bakıyorsun. Burada böyle kafeler, mekanlar, döviz büroları var. Şimdi arkadaşlar neden bunu tercih ettim? Ondan da bahsedelim. Birincisi arkadaşlar, Tayland'da bir tatil planı yaparken öncelikle planların içerisinde adalar mutlaka bulunsun. Neden adalar? Birincisi adalar tropik yapısını, yani şehirleşmeden, betonlaşmadan korumuş, onlarca plajı olan, onlarca farklı aktivitesi olan, yani salaş, böyle otantik bir tatil yapabileceğiniz yerler aslında. Ve Phuket'e göre oldukça da ucuz. Yani Phuket'te bir gecelik odaya vermiş olduğumuz parayla bu adalarda 3 gece tatil yapabilirsiniz. Diğer taraftan yemekler daha çeşitli ve fiyatları tabii ki otel ücretleri kadar da uygun karşınıza çıkan ve bu fırsatları sunan yerlerdir. Şimdi öncelikle tabii ki ya biz bu adaları duymadık. Gidilir mi? Herkes Phuket'i tercih ediyor. Pattaya'yı tercih ediyor. Abi zevkler ve renkler tartışılmaz. İlla ki gezip görmelisiniz bu yerleri. Ama daha verimli, ekonomik ve keyifli bir tatil yapmak istiyorsanız bence Tayland'ın bu saymış olduğum ilk iki adasını öncelikle planlarınıza dahil edin. Peki bunun dışında farklı gezilebilecek adalar veya yerler yok mudur Tayland'da? Evet var. İşte bakın burada yine bir tapınak, Wat Mueang Larn Tapınağı diye geçiyor. Bu taraftan da ilerliyoruz tabii ki arkadaşlar. Şimdi bana göre ada tatili olarak tercih edilebilecek yerlerden bir tanesi de Phi Phi Adası ve Koh Lipe Adası ve bunlar ve birbirine yakın adalar. Şimdi eğer bir Maldiv deneyimini yaşamak istiyorsanız mutlaka Koh Lipe Adası'na gidin. Tayland'ın Maldivleri olarak da bahsedilir ve oldukça beğenilen bir ada. Tabii biraz gitmek zor, ulaşımı zor.
Ama oldukça keyif alabileceğiniz bir aile veya çift ortamında harika bir tatil deneyimi yaşayabileceğiniz bir ada. Phi Phi Adası neden tercih edilmeli? Özellikle plaj partilerini, böyle sürekli bir aksiyon halini seviyorsanız bu adayı tercih etmelisiniz. Diğer taraftan bu The Beach filminin adası Maya Bay'ın da karşıda olması buraya özel kılıyor. Bu adaya da mutlaka günübirlik turlarla gidip görmeniz ve orada bir denize girip plajında güneşlenmeniz tavsiyemdir. Peki farklı adalar neler de var Tayland'da? Tabii her hepsinden bahsetmeyeceğim ama son olarak tercih edilebilecek gezi noktalarından bir tanesi de Koh Chang Adası'dır. Chang, Tayca fil anlamına gelmektedir. Ve burası da bir file benzediği için buraya Chang Adası ismini koymuşlar. Tayland'ın en büyük adalarından ve oldukça güzel, harika bir ada. Kısmi plaj partilerinin yapıldığı, tropik sahillerinin göz alabildiğince uzandığı, fiyatlarının da aslında ortalamanın altında seyrettiği güzel bir adadır Koh Chang. Kamboçya sınırına da yakındır. Eğer bir border run, yani bir vize koşusu yaparsanız bu ada dönüşlerinizde veya çıkmadan önce ziyaret edilebilecek noktalardan bir tanesidir. Eğer böyle bir planınız varsa bunu planınızı birkaç güne erkene alıp bu adayı ziyaret edebilirsiniz. Mutlaka gezip görülmesi gereken yerler arasında bulunuyor. Peki bu gezilerim sırasında farklı nerelere gördüm? Arkadaşlar ya nasıl <laughs> söylesem bilmiyorum. Şimdi özellikle motorla gezmek çok yüksek bir hareket kabiliyeti sağlıyor. Yani istediğiniz yere girebiliyorsunuz, istediğiniz yere çıkabiliyorsunuz. Size hem özgürlük katıyor hem de farklı yerleri keşfetmek için çok fazla imkan tanıyor. İşte bu motor gezilerim sırasında özellikle Tayland kıstağında, yani Tayland haritasını aklınızda getirebiliyorsanız şöyle ince uzun bir koridor şeklinde uzanan yarımada şekli var. İşte bunun doğu sahillerine bakan kısımda aslında keşfedilmesi gereken, keşfedilmemiş diyeyim, çok güzel sahiller var. Küçük küçük köyler, burada göz alabildiğince uzanan kumsallar, artı bununla birlikte Harika resort oteller ve fiyatları çok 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 uygun. Yani dediğim gibi çok popüler olmadıkları için çok ucuz fiyatlarla harika bir deneyim yaşayabileceğiniz bir bölgedir Kıstak. Özellikle kendine güvenenlere motorla gezmelerini tavsiye ederim. Bu tarz yerleri keşfetmelerini tavsiye ederim. Bu tarz yerlerdeki nerede? Arkadaşlar Hua Hin başta olmak üzere Hua Hin'den Surat Thani arasındaki kalan sahil bandı. Bu arada Chumphon var. Chumphon eşsiz bir bölge. <laughs> Geçen bir arkadaşım gitmiş. Yani ben de eğlenceyi de seven biri. Dedim ki ya sen dedim oralarda sıkılırsın. Ya senin dedim açmamıştır, olur mu abi ya dedi. Çok güzel yerlermiş. Bayıldım dedi. Hem dedi eğlence de buldum dedi kendime dedi. Doğru, fiyatlardan bahsetti. Çok çok ucuz dedi her şey dedi. Evet, yol boyunca da ilerlerken Chiang Mai'nin güzel caddelerinde bulunuyoruz. İşte burada bir ne varmış? Bir turizm acentası. İşte neler yapılabilecek? İşte uzun boyunlu kadınlar, Doi Inthanon ve işte trekking turları, aşçılık merkezleri, yemek merkezleri. Orada hem yemekler yapılırken bir taraftan da Tay yemeklerini deneyimleme fırsatı buluyorsunuz. İşte arkadaşlar, gelelim can alıcı soruya. En ideal Tayland tatili bence nasıl yapılmalı? Kendi deneyimlerimden yola çıkarak ben size sunuyorum. Burada tercihler değişebilir. Herkesin kendine göre bir tatil anlayışı, planı ve bütçesi vardır. Ama aslında benim söylemek istediğim hem ekonomik hem güzel ideal bir Tayland tatili nasıl yapılır? Bunun yollarını sizinle paylaşacağım. Şimdi aşağı yukarı 6 yıl buradayım. Bunun 5 yılını sürekli gezdik. Bütün adalar, şehirler, köyler, kasabalar, dağlar, tepeler, karış karış, adım adım her yerini gezdik Tayland'ın. Peki bu kadar gezmemizde ve gezmemizin sonucu olarak en beğendiğimiz, en çok keyif aldığımız rota, tatil planı hangisiydi derseniz, 2018 senesi yapmış olduğum bir Kuzey Tayland gezisi ve hemen arkasından yapmış olduğumuz ada tatilleri. İşte biraz önce de bahsettim. Koh Samui ve Koh Phangan adası da dahil edilerek yapmış olduğum bu tatil planı eşsizdi, unutulmaz bir deneyimdi ve bütçe olarak da gayet uygun bir şekilde muhteşem bir tatil yaptık. Peki Bunun için ne kadar bir zaman gerekiyor? Arkadaşlar bakın, şimdi Tayland uzak bir ülke. Haliyle biliyorsunuz bilet fiyatları, ekonomik koşullar oldukça bütün tatilciler için zorlaştı. O yüzden yani bugün 10 bin, 11 bin, 14 bin civarında uçak biletleri var. Bu fiyatları veriyorsanız benim nacizane tavsiyem en az bir ay bu ülkede tatil yapmanız. Bana göre bir ay yeterli mi? Değil. <coughs> Aslında minimum 2 ay burada doyurucu, keyifli bir tatil yapmanızı sağlar ama tabii ki herkesin şartları, koşulları aynı değil. Ve peki bu bir ay içerisinde biz nasıl bir plan yaptık ki böyle güzel, eşsiz bir deneyim yaşadık? Şöyle söyleyeyim, biz kuzey turunu yaptığımız zaman buraya 14 gün bir zaman ayırdık. İşte kuzeyin eşsiz seyirleri Chiang Mai, Mae Hong Son, Mae Sariang, Khun Yuam, Pai, Chiang Dao ve Chiang Rai. Tabii bunlar arasındaki belirli ufak küçük köyler, kasabalar bunlar da içindeydi ve Golden Triangle yani altın üçgen bölgesi de bu gezimizin taçlandırılmış haliydi. Bu gezimiz esnasında bu güzel şehirleri gördük. Harika göl manzaraları, şelaleler, işte kültürel etkinlikler, kültürel tarihi yerler, işte uzun boyunlu kadınların köyü, işte Ban Rak Thai <clears throat> Çin köyü vlogumda var. Eşsiz bir yer. Tambot mağarası ve Chiang Dao mağarası, bunların kaplıca, doğa kaplıcaları dediğimiz yerler ve daha nice nice yerler. İşte bu <laughs> aslında diyorsunuz ki ya işte deniz yok, kara var. Aslında bunun eksikliğini hissetmedik. Neden diyeceksiniz? Birincisi kaldığımız otellerin hepsi havuzluydu. Buna ihtiyaç duyduğumuz an havuzlarda serinledik, keyif yaptık. Bununla da yetinmedik. Bu gitmiş olduğumuz çok şelalede yüzdük. Şelale altında ıslandık. Eşsiz bir deneyim. Tavsiye ederim. Tayland'da bunu yapacak bol bol fırsatınız olacaktır ve ruhunuz o kadar hafifleyecek ki ve inanılmaz da bir uygun fiyatta bu deneyimleri yaşayacaksınız. Tayland kuzeyi özellikle güneyine oranla fiyatları çok uygun olan bir bölge. Bütçenizi yormuyor ve <clears throat> özellikle bu ekonomik koşullarda neredeyse yarı fiyatına işte konaklama, yeme içme, işte geziyle yapabileceğiniz yer ekstra masraflarıyla beraber sizlere daha fazla imkan sunan bir bölge. İşte biz böyle muhteşem bir geziyi bitirdik. Eğer bu gezimizi izlemek istiyorsanız blogumda Kuzey Tayland Motosiklet parkuru <coughs> olan kanalımı tek tek izleyin videoları. Neler yaşadık? Bir şiir gibi, bir belgesel gibi oldukça eşsiz bir deneyimdi. Ve işte biz böyle bir muhteşem geziyi tamamladık. Ve hemen arkasından Koh Samui Adası'na gittik. Yaklaşık bir 10 gün Koh Samui Adası'nda kaldık. Tabii bizim tatil planımız daha uzun olduğu için böyleydi. Yani şimdi bir ay bir tatil planı yaptığınız zaman aslında ideali nasıl olmalı? Arkadaşlar ideali 6-7 gün Koh Samui Adası, 7 günde hemen hemen Koh Phangan Adası. Yani toplamda bir ay bu muhteşem iki ada ve kuzeyin bu eşsiz bölgelerini gezerek bütün Tayland'ı en iyi şekilde deneyimleyip hem böyle tropik keyif yaşamak hem de böyle doğa kültürel ortamları yaşayıp hisederek güzel bir tatil yapmak. Bence bu elinizde. Biz bu deneyimden çok keyif aldık. Tabii sadece burası değil, çok yerinden keyif aldık ama özellikle bu bahsetmiş olduğum gezi planı bence Tayland için en ideali. Şimdi kısım kısım olarak sizlere yani bahsetmiş olacağım şey insanların yani sizlerin arayabileceği özelliklerde bir tatil planı nasıl olabilir? Şimdi arkadaşlar eğlenceyi seviyorsanız hani ben geleyim, ya doğa, kültür, tarih beni ilgilendirmiyor. <coughs> Ben işte geleyim, denize gireyim, partilerde bulunayım, işte eğleneyim, dans edeyim, içki içeyim, dağıtayım diyorsanız yapılabilecek şeyler basit. İşte bu noktada aslında en idealini de size söylemiş olacağım. Yapacağınız plan, diyelim ki bir aylık bir plan olarak bahsedelim bunu. Bunun bir kısmını, bu arada güzel bir tapınak bölgesi var ve burada masaj da yapılıyor. İşte eğer bunu hedefliyorsanız gideceğiniz ilk bölge Pattaya. Tabii Pattaya özellikle tek bay gelen tatilciler için aslında ideal. Çiftler için biraz rahatsız edici olabilir. Ama çiftler de rahatlıkla tatil yapabilir. Tabii ki bu aranızdaki işte kıskançlık veyahut da nasıl diyeyim tabularınıza bağlı olan bir şey. Eğer bu noktalarda sıkıntılarınız yoksa Pattaya en ideali diyebilirim. Eğer singlesanız, özellikle baysanız Pattaya birinci tercih olabilir. Peki bunun dışında özellikle yine çiftler için, ağırlıklı benim için yani hedefim, hedef kitlem çiftler. Çiftler için yapılabilecek en güzel eğlence tatili nasıl olabilir? <clears throat> Dediğim gibi tabular yoksa Pattaya, arkasından Bana göre bu bir rotadır ayrıca. Koh Samui, Koh Phangan, single içinler de geçerli. Oradan Phuket ve Phi Phi Adası şeklinde. Bu saymış olduğum yerleri gezerek, yani gezmeniz aslında kendi tatil planınızın zaman planına göre uyarlayabilirsiniz. Yani kaç güne böleceğiniz size kalmış olan bir şey. 15 gün kalanlar için, bir ay kalanlar için bunlar değişebilir. Bazıları bir hafta kalıyor ama bu yeterli mi bana göre değil. Bence dediğim gibi bir ay en ideali Tayland'da. Çünkü erken gelip dönenler genellikle bu güzel ülkeden ayrılırken ağlıyor, akılları burada kalarak gidiyor. İşte karşıda güzel yine bir tapınak alanı. Bu şehirde bol bol tapınaklar var. Biraz Budist inanışlarının baskın olduğu bir bölge. Chiang Mai doğal güzelliklerin yanı sıra. İşte yine konumuza dönelim. Eğer geziniz bir kültür tanımak, güzel bir ortamda tatil yapmak ve işte dediğim gibi Tayland'ı gerçek anlamda yaşayıp görmek istiyorsanız arkadaşlar, görmeniz gereken yer Kuzey Tayland. İşte yine biraz önce bahsettiğim gibi adalarla da bunu taçlandırabilirsiniz. Ama gerçekten bu saymış olduğum Kuzey Tayland şehirlerini gezerek Tayland'ı gerçek anlamda yaşayıp görebilirsiniz. Peki farklı tatiller, yani tatil modelleri neler olabilir? Şimdi sırt çantalı gezginler için, kaşif ruhu olanlar, yani keşfetme merakı olanlar için çok farklı rotalar var. Tabii kuzey, güney, adalar, bunlar keşfedilebilir. Ama bilinmeyen, dediğim gibi Tayland'ın bilinmeyen yönleriyle keşfedebileceğiniz onlarca bölge var. İşte aslında bu Malezya'ya giden, yani Tayland Yarımadası'na kıstağı yolundaki bölgeler, özellikle Hua Hin'den başlayıp aşağıda Satun Limanı'na kadar gezilebilecek, keşfedilebilecek onlarca harika bölge, adı duyulmamış köyler, şehirler, kasabalar ve plajlar var. İşte bu şekilde arkadaşlar, bu size kalmış bir şey. Eğer bir sırt çantamı alırım, ucuz ucuz gezerim derseniz bahsetmiş olduğum yerlerden, yani Hua Hin'den başlayıp Krabi'ye veya Krabi'den daha da aşağı inip Satun'a kadar olan bölgeleri arayabilirsiniz.
İşte bu şekilde Tayland'ın gezilebilecek, tavsiye edebileceğimiz noktalarını sizlerle paylaştık. Tabii bana göre bu değişir. Kuzey mi, güney mi? Bana göre kuzey abi. Kuzey Tayland en ideal yaşanabilecek, gezilebilecek, görülebilecek yerler arasında. Ve bakın Türkiye'den de çok gelenler var bu bölgeye. Dünyanın da çok farklı yerlerinden gelenler var ve hepsinin ortak düşüncesi bu: Kuzey Tayland çok güzel, unutulmaz, harika bir bölge. Hep bunu söylüyorlar, unutamadıklarından bahsediyorlar. Yani tabii tatil anlayışımıza göre bu değişebilir. Ben ona karışamam. Ben kendi kişisel nacizane düşüncelerimi ve fikrimi söyledim. Artık gerisi size kalmış arkadaşlar. İşte vloguma son veriyorum. Uzun bir vlog oldu. <clears throat> Umarım keyif almışsınızdır. Eğer vlogumu beğenmişseniz lütfen like'a basınız. Küçük de olsa bir yorum yazınız. Sorularınız varsa sorularınızı sorabilirsiniz. Cevaplamaktan mutluluk duyacağım. Ve mutlaka ve mutlaka abone olarak destek olunuz arkadaşlar. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.